Arkadaşlar video geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Abone olan kullanıcılar abone olmayanlardan daha fazla ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Sizlere çok teşekkür ederim. O zaman ne yapalım? Videoya hemen intromuz gelsin ve geçelim.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar video konumuzu söylüyorum. Bedwars ama normal Bedwars değil arkadaşlar. Bedwars'a gireceğiz ve her öldüğümüzde F P S'i düşüreceğim. Ve bu gerçekten beni çok zorlayacak. Ee, ilk önce hani şey çekecektim. Ee, her öldüğümde çözünürlüğü düşüreceğim videosu çekecektim. O artık ikinci bölüme, çünkü nereden çözünürlük düşürdüğünü bulamadım. CraftRise gibi değilmiş. Ee, bu arada arkadaşlar şu an sonuncu e, sunucusunda oynuyorum. Onun nedenini de söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yakında, hatta belki bugün veya yarın CraftRise'a gerçekçi hareket ve danslar gelecek. O yüzden sunucu kapatılmış arkadaşlar. Hiçbir şekilde sunucuya giremiyoruz. Ee, o yüzden ben de arkadaşlar mecburen sunucu oynuyorum. Yani sonucu ben video dışı oynuyorum. Videoda sonucu I P'sini oynuyoruz. Ee, konumuz dediğim gibi arkadaşlar, her öldüğümde F P S'i düşürüyorum. Ee, şu an F P S'im sınırsız da her öldüğümde e, yirmi F P S düşüreceğim arkadaşlar. yirmi F P S düşüreceğim. Yani ben en çok otuzlarda falan, kırklarda, otuzlarda zorlanacağımı düşünüyorum. Ee, ama göreceğiz artık. Ee, bu video konusunu arkadaşlar hiçbir yerde çekmedim. Yani hiçbir oyunda da çekmemiştim. Yani bu kanalımda ilk böyle bir içerik. <clears throat> Bu arada neden böyle Allah'ım yapamadım. Neden böyle bir video çekiyorum? Arkadaşlar video konusu fazla bulamamaya başladım ve ben de hani böyle böyle konular türettim aklımda. Zaten vardı böyle bir şey yapmak aklımda da şu yeşili kesebilir miyiz bu arada? Öldük chat. Bu arada F P S'i düşüreceğim arkadaşlar. Bekleyin hemen. Şu adamı keseyim. Arkadaşlar F P S'i dediğim gibi yirmi olarak düşüreceğim. Şöyle bir dakika, elli beş.
Şöyle düşürelim. Yani iki yüzlerde tabii hiçbir şey değişmiyor daha doğrusu. Hani en fazla böyle otuzlarda, hatta direkt yüzden başlayalım. Çünkü yoksa video çok uzun sürecektir. Şöyle yüz ondan yüz beşten başlayalım. Yani yüz ondan düz hesap. Tamam. Yani yüz on dahi gerçekten e, çok iyi. Hani yüz on da oynanıyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar bir daha ölürsem. Evet arkadaşlar. Ee, düşürelim hemen. Arkadaşlar tur tur değil, her öldüğümüzü düşürüyorum. doksana düşürelim. He, e, ölürsem yetmişe düşüreceğim. Evet. İkinci partla karşınızdayım. İlk part gerçekten çok kötü oynadım. Çünkü sonuncunun şey e, şu marketine falan da fazla e, alışamadım daha doğrusu. Yani şu an dediğim gibi aynen doksan doksan F P S görüyorum. Çünkü en son doksana çekmiştik diye hatırlıyorum. Aynen doksan F P S'i çekmiştik ve ben de doksan görüyorum. Aynen şöyle göstereyim. Şöyle kaplıyorum. Biraz daha blok alacağım. Ve rushlayalım abi yan komşumuza. O da bize rushlıyor. Düştü. Abi. Üf, ara, bak arkadaşlar hızlı yol yapamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bu texture pack'e de fazla alışamadım. Ee, biliyorsunuz H D bir texture pack kullanıyorum. Ya yanlış aldım onu arkadaşlar. Şöyle hemen. Arkadaşlar Twitch'te de bazen yayında oluyoruz. Twitch'e de gelmeyi unutmayın kesinlikle. Orada da eğlen-, eğleniyoruz. Ee, yaklaşık ilk, en az iki saatlik, en fazla da beş saatlik yayın yaptım. Ne gelin eğlenelim. Gel bakalım mavi kardeş. Bak şöyle hızlı yol yapmaya çalışıyorum. Bak F P S'i yetmişe düşürürüm, onda sıkıntı değil de.
Abi F P S'i düşür, düşüreceğim. Düşüreceğim. Abi ben neden bu kadar kötü oynuyorum? Düşüreceğim abi hemen F P S'i. Video yeri F P S yetmiş alalım. Bak şu an ama biraz hissettirmiyor ya. Hala şey hani iki yüz gibi. Ölüyordum. Hemen Apple, Apple. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Nedeni dediğim gibi arkadaşlar CraftRise'e giriş yapamıyorum. Dün bir kere girmiştim. O da arkadaşlar hani çok ping vardı. Hani lag mı ping mi anlayamadım. Hani vardı bir şeyler CraftRise'da. Bunda bir güncelleme geldi CraftRise'e. Kardeşim ben seni keser miyim? Kestim. Abi o düşman kötüydü. Aa ben kesmişim. Doğru lan. Mor doğacak diye bekliyorum ben de. Dediğim gibi arkadaşlar yayınlar da yapıyoruz. Oraya da gelmeyi unutmayın. Derken hemen şöyle. Abi elliyi düşürmek istemem F P S'e. Ama artık ölürsem. Yani konseptimiz bu. Oo, ölüyordum. Abi hızlı yol yapmaya çalışmayacağım videodayım diye. <laughs> Çünkü zaten yapamıyorum. Şimdi buraya doğru da yol yapalım. Arkadaşlar açıklamayı Discord'uma bırakacağım. Discord'a gelmeyi unutmayın. Ee, Discord'a gelince rol veriliyor. Ee, rol de veriliyor. Hemen gelmeyi unutmayın. Şimdi biri geldi. Hoş geldin bro, nasılsın? İyi, benden olsun. Uuu. Ölüyorduk. Arkadaşlar bir gapple. Şöyle kaple kaple. Şöyle şundan bir tane bundan. Tamam, güzel.
Kardeşim orada öyle A F K durursan olacağı bu. Hani A F K durma. Şöyle güzel bir part çıkartabilirsem çok iyi olur. Hayır ya. Arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Video ayarları altmışa dü-, kaça düşüreceğiz? Bir dakika, nereden de? elliye düşürüyoruz arkadaşlar. Evet, elli F P S biraz artık kendini böyle yani hissettiriyor elli F P S, evet. elli F P S şu an fazla bana akıcı gelmedi. Hani iki yüzden elliye geçtim. Ya arkadaşlar şimdi şey diyebilirsiniz. İşte biz zaten hep elli F P S, hep otuz F P S oynuyoruz. Bu ne olacak? Arkadaşlar şimdi şöyle. Hani ben burada iki yüz F P S oynuyorum ve elliye geçince tabii ki de tuhaf geliyor. Yani bu bir normal. Yani siz bile elliden iki yüze geçseniz hani çok tuhaf gelecektir. Yani o yüzden yanlış anlamayın. Burada arkadaşlar, e, bundan sonra da bir otuz F P S'e düşüreceğim. Böyle ona kadar ka-, en fazla kaça düşüyor bilmiyorum ama. Yani şu an biraz hissettirdi. Şöyle kap, yanlış kap, kapladım ya. Şöyle. Yan komşumuz kırmızı red. Dur balta alalım da öyle gidelim. Ya T N T alalım. Şöyle. Hop red. Ateş topu almaya gitti sanırım. Arkadaşlar bu videonun, e, ikinci serisi gelsin mi? Evet, ateş topu almış. Ben biliyorum abi rakiplerimi ya. Vallahi biliyorum. Rakiplerimi tanıyorum ben artık.
Tamam, kırmızı kardeşimizi eledik. Güzel bir şekilde eledim. Şöyle bir tane daha altın. Abi F P S'imi düşürmemek için şu an elimden geleni yapıyorum. Canım yükselsin hemen. Ee, buradan hemen ortaya go yapalım. Bu video tamı tamına dört like gelirse arkadaşlar, e, bunun ikinci serisi gelecek. Eğer altı like gelirse çözünürlük versiyonu gelecek. Çözünürlük beni biraz daha zorlayabilir. Çünkü bir kere, e, şeyde denemiştim CraftRise'da. Gerçekten yani evet. Ya of, düşüreceğiz artık, yapacak bir şey yok abi otuza. Şöyle otuza. Evet abi otuz, otuz yani kasıyor abi. otuz kasıyor, cidden anlamda kasıyor. Öyle. Yani şu an hissedebiliyorum yani o kasmayı. Ama oynanır. Oynanmaz diye bir şey yok otuz F P S'te. Ya açıkçası oynanır ya. Vallahi oynanır. Asıl olay on F P S varsa on F P S'i düşünce başlıyor. Aslında otuzda da başladı ama on F P S herhalde oynayamam. Ve videoyu sonlandırırım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Bloğum bitti. Bayağı mükemmel. Abi ben atlamak zorunda mıyım? Mor gidiyor, atlamak zorundayım. Abi bloğum bitti. Atlamak zorundayım abi. Yapacak bir şey yok. F P S'imi düşüreceğim.
Hemen şöyle on F P S. Abi oynayamam. Vallahi oynayamam. Çok kasıyor arkadaşlar şu an. Şu an hayvan gibi kasıyor. Yani oynanmayacak bir derece şu an. Evet. Bununla oynanmaz işte. on F P S oynanmaz. Baksanıza abi çok kasıyor. Şu an bakın ciddi anlamda on F P S görüyorum. Hatta ben şöyle yapsam. Lan görünmez. Lan. Lan. Arkadaşlar. Evet. Fu. Lan F P S'imi yükselttim. Tam görünmez var. Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuz uzun. Bekle, sınırsıza çekeyim. Oh be. <laughs> Arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla ee, Craft Rise videoları gelsin mi? Yani bu sonuncu ama Craft Rise yapıyoruz biliyorsunuz ki. Daha fazla böyle içerikler gelsin mi diyeyim ben en iyisi. Arkadaşlar daha fazla böyle içerikler gelsin mi? Onu yazarsanız sevinirim. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.